Evet, dersimizin ikinci yarısına geldik sevgili arkadaşlar. Süzme ile sterilizasyondan bahsedeceğiz. Isıya dayanıksız maddeleri steril etmek amacıyla kullanılan bir yöntem. Tek sesimi kontrol etmek istedim, affedersiniz. Evet. Sıvıları özel süzgeçlerden süzerken içlerindeki mikroorganizmaların süzgeçlerde kalması ve steril bir süzüntü elde edilmesi temeline dayanır. Süzme mekanizmasına göre iki tipi var. Birincisi absorpsiyon mekanizması ile mikroorganizmaları tutan süzgeçler. Diğeri de mekanik tutma yoluyla süzen süzgeçler. Burada bir sterilizasyon filtresi mekanizması görüyorsunuz. Absorpsiyon mekanizması ile tutan süzgeçler bakteri yüzeyiyle filtrenin elektrik yükündeki farklılık nedeniyle süzme işleminde bakteriler filtre deliklerine yapışarak absorbe olurlar. Burada kullanılan birkaç tane tabii farklı cihaz var veya filtreler var diyebiliriz. Biri işte Berkefeld, Pasteur, Chamberland, Seitz, cam tozu filtreler ve elektrostatik filtreler süzme için absorpsiyon mekanizmasıyla tutan süzgeçler olarak sıralayabiliriz. Mekanik yolla tutan süzgeçler de HEPA filtreler. HEPA filtreleri yine ilk dersimizde tanım olarak vermiştik. Burada disk biçiminde olup özel süzgeç tutar aletlere yerleştirilirler. Kullanıldıktan sonra atılarak yenileriyle değiştirilen bu süzgeçler kolodyum, selüloz esterleri, polivinil ve benzeri maddelerden yapılırlar. Burada filtre gözenek çapları bazı büyük protein moleküllerinin geçebileceği boyutlarla küçük virüslerin geçebileceği boyutlara kadar farklı genişlikte. 0,2 mikrometrelik büyüklükte bir Nasıl diyeyim, gözenek çapı tüm bakterileri tutabiliyorken 3 mikrometrelik bir gözenek çapı virüsler için yeterli. Filtrelerin periyodik olarak kontrolü yapılmalı, temizlik ve değişim işlemleri aksatılmamalıdır diyoruz. Mikrobiyoloji alanında filtreler çözelti ve havanın sterilizasyonunda, farklı büyüklükteki mikroorganizmaların birbirinden ayrılmasında, toksin, antijen ve enzimlerin hücrelerden arındırılmasında ve çözeltilerin saflaştırılmasında kullanılıyor. Işınlama ile sterilizasyon, ultraviyole ışını, X ışını ve alfa ışını ile yapılır. Isı ve diğer yöntemlerle steril edilemeyen ortamların sterilizasyonunda kullanılır. Kullanım alanları sınırlı, çevreye de etkili olduklarından sınırlı olarak ve önlem alınarak uygulanabilirler. İyonize edici radyasyon yani X, gamma ve beta ışınları mikroorganizmaların nükleik asitlerine etki ederler. Etki mekanizması budur yani. Yine uygulama alanları sınırlı, maliyetleri yüksek ve insan sağlığına tehlikelidir maalesef. Penetrasyon yüksek olduğundan daha çok endüstriyel alanlarda kullanılıyor. İyi ambalajlanmış polietilen veya benzeri sentetik maddelerden yapılmış protezler, yapay kalp kapakçıkları, kan almak için kullanılan malzemeler, kateterler, sentetik organların sterilizasyonunda ve besinlerin uzun süre saklanmasında bu yöntem kullanılıyor. Ultraviyole ışınları, mor ötesi ışınlar, dezenfeksiyon için gerekli dalga boyu 253.4 nanometre. Daha çok hava, su ve yüzey sterilizasyonunda kullanılır ve etki mekanizması mikroorganizmaların DNA yapılarını kırarak etki gösterir. Ultraviyole lambaları ve sterilizatörleri, bunlar su içindeki mikroorganizmaların hemen hemen tamamını yok edebiliyorlar. Ameliyathaneler, doku kültürü yapılan odalar, antibiyotiklerin hazırlandığı odalarda kullanılıyor. <clears throat> Bu gördüğümüz basit bir ultraviyole lambası içeren bir ultraviyole sterilizatör. Aslında tabii bu korona süreciyle beraber sterilizasyonla ilgili işte ortam sterilizasyonu veya aletlerin sterilizasyonu çok yaygın konuşuldu biliyorsunuz. Ultraviyolenin en önemli etkisi canlı dokuya kesinlikle temas etmemesi gerekliliği. Dolayısıyla işte ortam sterilizasyonda ortamda bir canlı direktman lambaya maruz, ultraviyole lambasına maruz kalmaması gerekiyor. Bu önemli. Evet, nelere dikkat edilmeli? Ultraviyole kaynağı ile dezenfekte edilecek eşya arasında bir engel olmamalı. Yani bu ultraviyole işte ışığını veren lambanın direktman yüzeyleri görmesi gerekiyor. Orada herhangi bir cisim olduğu zaman hedef cismi görmüyor veya bir ortamı mesela dezenfekte etmek istiyorsanız işte önünde başka bir daha yakınında başka bir malzeme varsa onun arkasındakini göremiyor ve dezenfekte edemiyor. Gözde ve deride iritasyon yapması nedeniyle gözlükle veya cam arkasından gözlem yapılmalı. Kullanım süresine dikkat edilmeli ve ortamda insan bulunmamalı. Etkisi azaldığında lamba değiştirilmeli. Uzun süreli kullanımlardan sonra da ortam havalandırılmalıdır. Şimdi burada bir merkezi sterilizasyon ünitesi görüyoruz. Merkezi sterilizasyon ünitesinde bir steril alanımız var ki bu cihazların, aletlerin işte steril edildikten sonra bekletildiği, steril edilip bekletildiği alan. Temiz alanımız dekontaminasyonun gerçekleşmiş olduğu alan ve kirli alanda yine işte kirli malzemelerin giriş yaptığı bölge. Tersten söyledim tabii, kirliden girip steril alana doğru devam ediyor bu yolculuğu. Şimdi sterilizasyon sürecinin böyle bir sirkülasyondan oluştuğunu zaten söylemiştik. İlk basamak aletlerin kullanıldığı alandan transferi, yani kirli aletlerin alınması. Akabinde ön temizlik ve dekontaminasyon gerçekleştiriliyor.
Ardından kurutma, sayım, bakım ve kontrol. Daha sonra artık sterilizasyon işleminin fiili olarak gerçekleşmesi için cihazların paketlenmesi süreci, sterilizasyon basamağı, steril aletlerin depolanması, kullanıma kadar bekletildiği depolanması süreci ve daha sonra tekrar kullanıma geçmesi döngüsüdür sterilizasyon süreci. Kirli alan gördüğünüz gibi kirli aletlerin veya işte ameliyathanelerde veya servislerde kullanılan çarşafların vesaire hepsinin toplandığı bir alan. Burada artık dekontaminasyon sürecine geliyoruz. Burada temiz alanımız ve akabinde steril alanımızı görüyoruz. Şimdi sterilizasyon kontrolünden bahsedeceğiz dedik. Sterilizasyon kontrolü 3 yöntemle yapılıyor. Birincisi fiziksel mekanik kontrol, ikincisi kimyasal kontrol ve üçüncüsü biyolojik kontrol. Fiziksel mekanik kontrol yöntemleri cihazlar, yani bilgisayar tabanlı aletler ile yapılabiliyor. Sıcaklık, basınç ölçme cihazları ile yapılabiliyor. Termometre ile yapılabiliyor ve nem ölçerler ile yapılabiliyor. Yani bu aslında bize sterilizasyon ünitesi haznesinin koşulları hakkında bilgi veren süreçler. Kimyasal kontrolde reaksiyon önemli parametrelerin bir ya da daha fazlasının etkisiyle gerçekleşiyor. Sonuçlar hemen belli olur. Kesin sterilizasyon hakkında bilgi vermez. Sadece hedeflenen ısıya ulaşılıp ulaşılmadığını gösterir mesela. Ama gerçekten orada mikroorganizmaların tamamen elimine edildiğini bize bir sayısal veri olarak vermez. O yüzden kesin bir bilgi vermez diyoruz. Ve kimyasal indikatörler kullanılıyor. Kimyasal indikatörlere bir örnek mesela şu sağ altta gördüğünüz stripler. Bu striplerden işte bir parça paketleme yapılıyor ya, paketlemenin paketin üzerine yapıştırılıyor. İşte böyle gördüğünüz gibi renkleri var üzerinde. Mutlaka her paketi yapıştırılıyor. Ve işte bu indikatörler zaten hani her koşulda bize kesin bilgi vermese de mecburi olarak bunlar mutlaka kullanılıyor. Ve paketler açıldığında veya değerlendirildiğinde bu indikatörler işte formlar var, sterilizasyon formları. Onların üzerine her paket için yapıştırılıyor. Bunun mantığı şu, ısı ile renk değiştiriyor bu paketler. Mesela burada gördüğünüzde ya bu işte kırmızı bantlar maviye dönebiliyor veya üzerinde bir yazı beliriyor. Mesela steril diye bir yazı beliriyor. Yani ne belirlendiyse ya da daha doğrusu öyle söyleyebiliriz. Şerit şeklindeki işte evet steril yazısı bulunuyor. Eşyanın üzerine yapıştırılıyor ve otoklava konuyor. Burada bantın rengi değişirse ya da steril yazısı ortaya çıkarsa sterilizasyon yeterli manasına geliyor. İçinde işte sıvı bulunan kimyasal ısıda eriyen kimyasal bulunan tüpler de kullanılabiliyor. Burada belirli bir ısı gelince tüpün üst kısmındaki, boğumlu kısmın üst kısmındaki malzeme eriyip alt tarafına doğru akıyor. Bir kum saati gibi düşünebilirsiniz. Bu tüpler katı durumda kimyasal madde bulunan kısım üste gelecek şekilde yerleştiriliyor ve otoklav istenilen şekilde çalışırsa katı madde eriyerek alt kısma geçiyor. Bize asıl gerçekten sterilizasyonun gerçekleşip gerçekleşmediği bilgisini veren biyolojik kontrol. Burada sterilizasyon hatalarını erken dönemde yakalar. Direkt bilgi alınabilir sterilizasyonla ilgili. İşlemin biyolojik ölümü gerçekleştirmede yeterli olup olmadığını kesin olarak gösterir. Bazı biyolojik indikatörler ile yapılır. Yani işte burada Bacillus, Thiobacillus gruplarından bazı mikroorganizmaların kullanıldığı bir yöntem bu. Sterilizasyona en dayanıklı olduğu bilinen bakteri sporları kullanılıyor. Bu biyolojik indikatörler suda veya kültür ortamında süspansiyon halindeki standart bakteri sporlarının plastik, kağıt, alüminyum taşıyıcılarda kurutulması ile elde edilip sterilizasyon izlenmesinde kullanılıyor. Burada uygulama sıklığını anlatıyoruz. Bu nasıl bir şey? Şöyle anlatayım. İşte belli işte kağıtlara emdiriliyor dedik bu mikroorganizmalar. Bu kağıtlar, yani bu biyolojik indikatörler, mikroorganizma ya da bakteri sporu emdirilmiş kağıtlar her işte çevrimi değişiyor bakın. Bazısı her döngüde, bazısı haftada bir, bazısı günde bir şeklinde uygulanıyor.
Bu bakteri sporu emdirilmiş kağıtlar sterilizasyon ünitesinin içine yerleştiriliyor ve sterilizasyon çevrimi tamamlandıktan sonra çıkartılıp ekiliyor bir ortama, yani mikroorganizmanın üreyebileceği bir ortama ekiliyor. Yani orada mikroorganizmaların üreyip üremediği kontrol ediliyor. Yani ne demek? Mikroorganizmalar orada canlılığını, varlığını sürdürmeye başarıyor mu? Yani başarıyorsa sterilizasyon gerçekleşmemiş demektir. Eğer mikroorganizma üremiyor ise evet, sterilizasyon gerçekleşmiş demektir diyoruz. Burada mesela buhar ile sterilizasyonda kullanılan biyolojik indikatör Geobacillus grubundan ve en az haftada bir kez yapılmalı. Eğer implant içeriyor ise her defasında mutlaka yapıyoruz. Çünkü implant demiştik zaten kritik enfeksiyon riski açısından kritik malzemelerden bir tanesi. Hidrojen peroksit gaz sterilizasyonunda en az günde bir kez, formaldehit sterilizasyonunda her döngüde, etilen oksit sterilizasyonunda her döngüde ve kuru ısı ile sterilizasyonda en az haftada bir kez biyolojik indikatörle sterilizasyon kontrolünü yapıyoruz. Basınçlı buhar sterilizasyonunda her otoklav haftada en az bir kez dedik. İmplant steril edilecek her çevrimde söyledik. Otoklavlara bakım, onarım ve kalibrasyon yapıldıktan sonra da ilk çalıştırmada mutlaka gerçekten doğru olarak ayarlanmış mı, her şey doğru çalışıyor mu? Bunun kontrolü için bakımlardan, kalibrasyonlardan sonra mutlaka basınçlı buhar sterilizasyonunda biyolojik indikatör kullanıyoruz. Etilen oksit ve hidrojen peroksit de her kullanımda dedik. Şimdi inkübe edilmesi nedir? İşte dedim ya size mikroorganizmanın canlılığını sürdürüp sürdürmediğini kontrol etmek için, üreyip üremediğine bakmak için mikroorganizmanın üreyebileceği uygun, müsait bir yere, yani bir besi yerine ekiliyor, inkübe ediliyor. Buradan çıkartılan işte biyolojik indikatörün üzerindeki kısım. Burada bu inkübasyondan sonra 48 saatte sonuç alınıyor. Floresan ışıma yöntemi ile de flash sterilizasyonunda 1 saat, buhar sterilizasyonunda 3 saat ve etilen oksit sterilizasyonunda 4 saatte biyolojik ölümün gerçekleşip gerçekleşmediği tespit edilebiliyor floresan ışıma yöntemiyle.
Şimdi <clears throat> birazcık daha açıklayıcı şekilde, çünkü bu zorlaştırıcı test paketi vesaire bunları ilk derste tanımlamalarda yer almıştı. Siz de tekrar geri dönüp bakabilirsiniz ihtiyaç halinde. Biyolojik indikatörler ayrı bir paket veya bohça içerisine konulur. Sterilizatörün kapak, köşeler ve vakum çıkışları gibi sterilizasyon işleminin en zor gerçekleşeceği düşünülen bölgelere yerleştirilir. Yani zorlaştırıcı test paketi dediği bu en zor kısma yerleştiriliyor. Çevrim sonunda üretici firma önerileri doğrultusunda tüp kırılarak bir inkübatöre yerleştiriliyor ve uygun sıcaklıkta inkübe ediliyor. İnkübasyon süresi bitiminde üreme varlığı değerlendiriliyor ve bu şekilde sterilizasyon işleminin biyolojik ölümü sağlayıp sağlamadığı hakkında bilgi ediniliyor. Besiyeri içerip içermemesi, üreme tespit yöntemi ve inkübasyon süresine göre farklı biyolojik indikatörler mevcut. Zorlaştırıcı test paketinin açıklaması, steril edilecek malzeme içinde önceden belirlenmiş sterilizasyon koşullarının gerçekleşip gerçekleşmediğini test etmeye yönelik olarak en zor koşulları taklit edecek şekilde hazırlanmış test paketi. Buhar sterilizatörlerinin ilk çevrim montajları sonrasında arka arkaya 3 negatif sonuç alınmalı mutlaka ilk kullanılacağı zaman. Sterilizatörün büyük onarımlarından sonra arka arkaya 3 negatif sonuç alınmalı. Biyolojik indikatörün her farklı üretim lotu için bir pozitif kontrol testi yapılmalı. Yani bu indikatörler de işte şeylerle geliyor, partiler halinde üretim partisi. Bunlar için de mutlaka pozitif kontrol testi, yani mutlaka sterilizasyon sürecine dahil edilmeden inkübasyonu yapılıyor ve bunun içinde altta yazmışız zaten. Bunun içinde gerçekten üremeye uygun canlı mikroorganizma var mı kontrol demek pozitif kontrol. Burada evet, yani cümle içinde yazmış da bu indikatör sterilizasyona maruz bırakılmadan kırılıyor, inkübatöre yerleştiriliyor ve pozitif üreme beklenmeli ve pozitif kontrol olarak kaydedilmelidir diyoruz. Ve inkübatörlere de her yıl kalibrasyon yapılmalı diyoruz. Peki biyolojik indikatör kullandık. Sonuç pozitif geldi. Yani mikroorganizma üredi. Bu durumda ne yapacağız? Yani sterilizasyon çevriminden sonra organizma üredi. Yani sterilizasyon doğru gerçekleşmedi demek bu. Şimdi ne yapacağız? Negatif ve pozitif kontroller değerlendirilerek biyolojik indikatörde bir problem olup olmadığı doğrulanmalı öncelikle.
Eğer cihazda bir arızadan şüpheleniliyorsa cihaz sterilizatör kullanım dışı bırakılıyor. Üretici firma veya medikal firma tarafından bakım ve kontrol yaptırılıyor. Bakım ve kontrolleri yapılan cihaz testleri tekrarlanıyor. Ardı ardına 3 negatif biyolojik kontrolden sonra kullanıma geçiliyor. Hangi sterilizatörün hangi çevriminde üreme olduysa o sterilizatörde steril edilmiş malzemeler toplanıyor. Paketler açılıyor. Kirli malzemelerde olduğu gibi en baştan işleme alınıyor. Servis ve ameliyathaneye teslim edilen malzemeler geri çağrılıyor ve bunlar raporlanıyor. Biyolojik indikatör sonucu pozitif olan malzeme veya aletler hastalara kullanıldı ise, çünkü malum hani hızlı sonuç vermiyor her yöntem, hasta enfeksiyon kontrol komitesi tarafından takibe alınıyor ve pozitif indikatöre neden olacak nedenler araştırılıyor. Arkadaşlar sterilizasyon kontrolü ile ilgili de bilgilerimizi vermiş olduk. Bu şekilde. Şimdi ben bu ders kayıtları zaten sizin sisteminize direktman düşüyor. Ben yine linklerini de bağlantılarını da buraya paylaşıyorum. Umarım ulaşmakta bir sorun yaşamazsınız. Ben kendime de dosya olarak indiriyorum. Her ihtimale karşı olur da bir sorun yaşarsanız size ulaştırırım diye. Yani bu haftalık böyle oldu. Üzgünüm böyle olmak zorunda olduğu için ama işte insan sosyal bir varlık, pek çok ihtiyaç olabiliyor. Ben de işte şehir dışı bu sebeple müsait olamayacağım ders saatinizde. Böyle bir yol buldum. Yani dersinizi işlememeyi tercih etmedim. Eğer bir sorunuz olursa önümüzdeki hafta veya anlayamadığınız, zorlandığınız bir şey olursa lütfen bakın ben sunuları da yine zaten MEBİS'inizde var. Buradaki sisteminize de ders dosyaları kısmına da yükleyeceğim. Oradan da bir çalışır kontrolünü yaparsanız sorularınız olursa önümüzdeki hafta yanıtlarım elimden geldiği kadar. Şimdilik bu kadar zannedersem söyleyeceklerim. Hepinize iyi haftalar diliyorum sevgili arkadaşlar. Haftaya canlı canlı görüşürüz inşallah. Hoşça kalın, iyi günler.